Şu festivale iyi bir koreografi yapmamız lazım.
Evet ya, bir türlü oturtamadık.
Baksana, bunlar değişmiş derdine iyice bıraktılar ucunu.
Ne yapalım, çalışmayalım mı? Zaten Arzu da gitti. Kira zamanı yaklaşıyor.
İnsan bir sürü işi bir arada yapabilir isterse. Ben de şu Derya'nın çalıştığı markete mi girsem diyorum. Eleman açıkları var mıdır hala?
Şu Arzu'yla bir konuşalım da. Ya sınavlar da yaklaşıyor. Nasıl hem çalışıp hem çalışacağız?
Heh, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Selam.
Yeni evinde işler pek iyi gitmiyor galiba.
Yo, aksine nişanlanıyoruz.
İnanmıyorum. Tebrik ederim Arzu.
Vallahi ben de pek inanamadım. Nasıl oldu bu iş böyle? Damdan düşer gibi.
Tolga evlenme teklif etti sonunda ha? Biliyordum zaten. Onda bir haller vardı bu aralar.
Pek teklif etti denemez aslında. Daha ziyade babası.
Tolga'nın babası mı evlenme teklif etti?
Yani beni istemeye gelecekler. Bir sürü karışık şey oldu.
Aman bilmek istemiyorum. Ilgın, gördüğün gibi bir ev arkadaşına ihtiyacımız var. Mahmut, sen memnun musun yurttan?
Pek değilim ama en azından fiyatı iyi.
Ya aslında Tolga daha evet demedi.
Anlamadım ben şimdi. Şimdi sen mi Tolga'ya evlenme teklif ettin?
Tamam, ben şimdi ilaçlarını alıyorum.
Unutmayın, bir hafta sonra kontrole gelecek. Oğlum sen hanımefendiyi okulun eczanesine götür. Sıradaki hastayı da gönder giderken.
Tabii hocam. Buyurun. Hocam! Yeni hasta bir timsah.
İlla zevzeklik yapacaksın değil mi? Oğlum, götürsene hanımefendiyi. Hiç timsah görmedin mi? Buyurun, alalım biz sizi. Susun! Siz veteriner olarak her hayvanı bilmek zorundasınız arkadaşlar. Sizin dersiniz sırasında timsah gelmiş olması da büyük şans. Bunu değerlendirin. Evet. Nesi vardı hastamızın?
Aldığımdan beri yemek yemiyor. Pek kımıldamıyor da. Öylece duruyor işte.
Vah vah.
Ne yer ki bu? Aslında ne vereceğimi de bilemiyorum.
Ben bir belgeselde görmüştüm. Bu geyik, zebra falan yiyor. Ama ideali taze insan eti tabii. <laughs>
Tamam, tamam. Siz buyurun dışarıda bekleyin. Ben de odamdan gerekli malzemeleri alıp geliyorum.
Peki.
Sanki timsah muayene kiti var.
Arkadaşlar bugün genital organları işleyeceğiz. Genital organlar hepimizin bildiği gibi vücudun arka 1/3'ünde bulunur.
Ama bir de
Üremeye yararlar.
Allah aşkına sus Yeşim. Bu dersten de atılırsan artık gerçekten okulu bırakman gerekecek. Gerekecek yani. Of.
Ayrıca kesitlerden...
Bıktım artık ya.
Bir sorun mu var hanımlar?
Yok hocam. Dinliyoruz. Kesitlerden inceleyecek tek.
Evet, kesitler.
Siz bize önünüzdeki hayvanda söz konusu organı gösterebilir misiniz acaba?
Tabii hocam, neden göstermeyeyim? Burası hocam.
Sizin hayvan kriptorsit galiba. Genital organ karın boşluğunda olduğuna göre.
Tamam, biliyorum. Dışarı çıkmam lazım.
Esprili bir arkadaş.
Tabii ya. Kış uykusu.
Demek yemek yemiyor. Bir kalbini dinleyelim bakalım senin.
Şşt, oğlum ısırır falan şimdi. İneğe benzemez bu. Şu dişlere baksana.
Senin kliniğe gelse ne yapacaksın? Hasta sahibine kusura bakmayın, dişleri çok keskin. Siz en iyisi çektirin bunu da ben öyle bakayım dersin artık.
Aman sanki kalbi hızlı atıyor olsa anlayacaksın. Normalde kaç attığını bilmiyoruz ki. Abicim bence önce bunun ateşine bakalım.
Olur. Dereceyi de makatına sen sokacaksın artık timsahın. <laughs> En azından iştahsız değilmiş, onu görmüş olduk arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Gene karışmış burası.
Timsah geldi Kemo abi. Çok vahşi, stetoskopu yedi.
Sakin olun kızlar. Kemo abiniz halleder şimdi. Aa, bu mu timsah? Siz buna timsah mı diyoruz canım? Kertenkele gibi bir şey bu. Siz 2 sene önce buraya gelen timsahı görecektiniz. Tam araba kadardı. Hatta kaçtıydı da ben yakaladıydım.
2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor sizi. Nedir bu gürültü?
Ben de onun için geldim hocam. Böyle saçıldılar birden koridor. Neyse. İyi dersler hocam.
Hocam, bakın artık tepki veriyor.
Ver onu çabuk bana. Kim bilir gene ne yaptın hayvana. Kapa şu kapıyı çabuk.
Ateşine bakıyorduk hocam. Bir şey yok yani.
Olayı çözdüm. Sizin timsah kış uykusunda.
Vay canına. Büyüksünüz hocam. Bravo. Bravo.
Bravo. Bravo hocam. Aman arkadaşlar, uyandırmasak.
Kış uykusundaki hayvanların yemek yememesi gayet normaldir. Fazla enerji harcamamak için hareket de etmezler.
Evet.
Yani kısacası endişelenecek bir şey yok.
Anladım.
Kesin bir cevap vermen lazım bize. Kira zamanı yaklaştı. Sen katılacak mısın bu ayki masraflara?
Ya bu aylık idare edin işte. Benim daha nişan için elbise almam lazım. Milletvekili oğluyla salı pazarı elbisesiyle nişanlanamam herhalde. Marka bir şey lazım.
Of of. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Ilgın, Derya'yı mı alsak acaba? Cem ev tutacağız falan diyordu.
Aman ona ne gerek var canım? Ben işe gireceğim. Sen de çalışacaksın.
Ben size dedim zamanında bu ev çok lüks tutmayalım diye. 250'şer milyonla bitmiyor. Bunun elektriği var, suyu var.
Tamam anne ya. Buluruz birini.
Ama nasıl olsa nişanlanamayacak bu. Baksana çocuk olur bile dememiş.
Canım her erkek biraz korkmaz mı evlilikten? Kadının şefkatiyle onu bu olaya hazırlaması gerekir.
İdare edin birazcık siz de.
Tamam, Kraliçe Hazretleri durumunu ayarlayana kadar biz aç otururuz. Ne olacak canım? Sen gider ev sahibiyle görüşürsün.
Hah, benim otobüs geldi. Benim Tolga'ya yardımcı olmam lazım. Görüşürüz.
Ilgın, Derya bize taşınacak. İtiraz istemiyorum.
Bakalım o ne diyecek.
Ya sen taşın işte bize bir süreliğine, ondan sonra bakarız. Kafayı yiyeceğim ben bu hatunların arasında ya.
Ne güzel işte oğlum. Çamaşırdı, bulaşıktı, yemekte uğraşmıyorsun. Bundan büyük rahatlık olur mu?
Olmaz abi. Derya ben kalıyorum diye sizde kalıyor. Şimdi ben de gidersem iyice ortada kalacak.
O da biraz evinin kadını olma stajı yapar. Radan nineden birkaç tarif falan alsın da yemek yapsın. Hayır kadın dedik, bağrımıza bastık. Bir yemek pişiremedik. Olmaz.
Amma taktın şu yemek işine sen de ha.
Ya ne yapayım abi? Açım ben, açım. Neyse ben kantinden bir şeyler alayım. Ya Cem, sende para var mı?
Dur bende var. Al abi.
Eyvallah paşam.
Ya oğlum uzatma işte. Sen bize gelirsen Arzu fazla barınamaz. Rahatına düşkündür o.
Derya Zeynep'lere geçsin o zaman.
Olmaz. Arzu dönecek zaten evine. Yer yok orada.
Hayal kurma abi. Sen artık nişanlı bir adamsın. Yaza da düğününüz olur. Mutlu mesut yaşarsınız beraberce.
Henüz nişanlı değilim Cem. Ve sen de bana bu konuda yardım edeceksin.
O zaman Derya geçici olarak yerleşsin Zeynep'lere.
Onun eve, bizim de ev arkadaşına ihtiyacımız var. Niye bu kadar büyütüyorsun anlamıyorum.
İnsanın biriyle ev arkadaşı olabilmesi için anlaşması gerekmez mi Zeynep'ciğim?
Tabii, Arzu'yla harika anlaşıyorduk zaten.
En azından bölümlerimiz aynı. Derya ile ortak bir muhabbetimiz bile yok. Aman neyse, nasıl olsa o kabul etmeyecek.
Şey aslında kabul etti. Cem aradı. O Tolga'ya gidiyormuş. Derya da bir süreliğine buraya gelecek.
Benim niye haberim yok bundan?
Sen banyodaydın. Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk.
Bakın bu geçici bir durum. Bir yer bulana kadar yani. Zaten bu Cem'in fikriydi.
Bence Cem de buraya taşınsın. Nasıl olsa siz planları bensiz yapıyorsunuz. Ben kendime bir yer bulurum.
Cem sorun yok ben konuştum demişti ama bir yanlış anlaşılma var galiba. Ben gideyim en iyisi.
2 gün sonra aç kalınca onun da havası söner. Merak etme. Gel Derya'cığım, ben sana odanı göstereyim, gel.